Evet, herkese hayırlı günler. Bugün yine size efsane bir muhallebiyle geldim. Hem Ramazan'a, yaklaşan Ramazan'a yakışan yemeklerden sonra veya normal bir günde çocuklarınız için de yapabileceğiniz efsane bir tatlı. Çikolatalı ve tahinli muhallebi. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, öncelikle benim burada 1 litre sütüm var. Az yağlı veya yağlı fark etmez ama tercihen tabii ki az yağlı olanı. 2 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. 1 paket çiğ kremam var burada, 200 gram. Bir orta boy yumurta. Şekerli vanilin kullanacağım. 1 su bardağı şekerim var. Dileyen bunu tabii ki birazcık azaltabilir. Çünkü çikolata da ekleyeceğiz içerisine. 4 yemek kaşığı tahin kullanacağız bu iş için. Yine 4 yemek kaşığı burada unumuz var. Ve tabii ki pastacı çikolatamız var. Bunun yerine normal çikolata da kullanabilirsiniz. Bu 200 gram ama ben bunun sadece 100 gramını kullanacağım. Daha sonra içerisine ilave etmek için ben bitter kullanacağım. Sütlü de kullanabilirsiniz ama şiddetle tavsiyem bitter olanı. Zaten o bitterliği kalmıyor. Daha sonra hani çocuklar da çok rahat bir şekilde tüketebilir. Şimdi tahinli ve çikolatalı muhallebimizin yapımına geçelim. Evet, tereyağımı ocağıma aldım. Bunu bir güzel eriteceğim. Daha sonra unumu ilave edeceğim ve kavuracağım. Unumu bu sefer kavrulmuş un kullanacağız içerisine. Evet, yağımızı bir güzel kızdırdık. Şimdi içerisine unumuzu ilave edelim. Ve kokusu gidip rengi hafif dönünceye kadar kavuracağız. Altını kısmayı unutmuyoruz bu arada ki unumuz yanmasın. Evet, unumuzu bir güzel kavurduk. Şimdi içerisine sütümüzü ilave ediyoruz. Topaklanmalar sizin gözünüzü korkutmasın. Topaklanmalar oluyor, olacak da. Bunun önüne geçmek için de birazdan blenderdan çırpacağım. Daha sonra yine çırpma teliyle devam edeceğim. Şekerimizi ilave edelim. Şekerli vanilinimizi de ilave edelim. Bir adet yumurta ilave ediyoruz. Evet, şimdi blenderımızla az bir şey çırpacağız. Çok değil. Zaten hemen darmadağın oluyor.
Evet, böyle bu şekilde hazırladık. Şimdi çırpma telimizle kaynayıncaya kadar, daha doğrusu koyulaşıncaya kadar çırpmaya devam edeceğiz. Ağır ağır muhallebimizi. Evet, muhallebimiz tuttu. Oo, çok güzel kıvamı oldu. Harika bir kıvamı oldu. Sarılığı da yerinde. Şimdi bunu kenara alacağım ve içerisine mikserimle çiğ kremamı çırpacağım. Evet, şimdi kremamızı içerisine çırpacağız ve güzelce yedireceğiz. Şimdi bu çırptıkça biraz koyulaşıyor daha. O yüzden şöyle 5 dakika kadar çırpacağız. Önce düşük devirde, sonra birazcık yükselteceğiz. Evet, böyle yüksek devirde çırptık. Yaklaşık 5 dakika boyunca çırpmayı ihmal etmeyin. Şimdi bu hazır. Daha tam değil ama içerisine tahin ekleyeceğim ben bunun. Ve yine çırpmaya tabii ki devam edeceğim. Çikolatayla tahinin uyumu da diyebiliriz biz buna. Tahin miktarını azaltabilirsiniz veyahut da arttırabilirsiniz. Tamamen damak zevkine göre. Ama benim verdiğim ölçü gerçekten de kıvamına uygun bir ölçü. Evet. Bu işlemimiz de tamam. Şimdi ben size buradan bir şöyle tadı konusunda bir doku testi anlatılmaz yaşanır. O kadar söyleyebilirim sadece. Evet, şimdi ben bunun yarısını şöyle cam bir kaseye alıyorum. Çünkü diğer yarısının içerisine çikolata ilave edeceğim. İki renkli olacak. Siyah, beyaz. Yeter galiba. Evet, yeter. Yarı yarıya oldu. Evet, şimdi çikolatamızı içerisine ekliyorum. Bunu eritinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaseleme işlemine geçeceğim. Beklemek yok. Kaseleyip, soğutup, üzerini süsleyip servis edeceğim. Ben üzerine etimekleri böyle küçük küçük küp küp doğrayıp benmari usulü erittiğim çikolataya bulayacağım. Üzerlerine küpler bırakacağım. Tabii daha önce üzerine kakao tozu serpmeyi ihmal etmeyeceğim. Pastacı kakaosu normal standart her yerde olan, üzerine onu serpeceğim.
Evet, böyle bu şekilde çikolata ve dediğimiz gibi tahinin uyumu. Sıcak olduğu için şöyle az alıyorum. Anlatılmaz yaşanır. Gerçekten de muhteşem ötesi, hafif. Dediğim gibi dileyen şekerini birazcık arttırabilir. Benim için gayet yeterli. Veya bir tık da azaltabilirsiniz. O tahin tadını biraz daha alabilmek için. Evet arkadaşlar, muhallebilerim hazır. Şöyle büyük bir salata kaşığım var. Kasemin içerisine ister siyahtan başlayın, ister beyazdan başlayın. Ben şöyle siyahı tercih ettim. Böyle bu şekilde ve bunun üzerine şimdi beyaz muhallebimden ilave edeceğim. Dediğim gibi tamamen renk seçenekleri sıralaması sizin göz zevkinize kalmış. Böyle bu şekilde. Evet, birinci kısmımız hazır. Şimdi bunun tabi biraz donmasını bekleyeceğim. Dışarıda biraz soğuduktan sonra buzdolabına göndereceğim ben bunu. Diğer kalan malzemelerimi de yine aynı şekilde yapacağım. Böyle şık bardaklar var tabii, onlar için de siz de sunum yapabilirsiniz. Sunum kaseleri tamamen yine sizin göz zevkinize kalmış. Evet, üzerine kakaomuzu serpiyorum ben. Bildiğimiz bak kakao. Tabii yine abartmıyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi bunu buzdolabına gönderebilirim. Evet, böyle etimeklerimizi küçük küçük küpler halinde kesiyoruz. Dediğim gibi bu olmak zorunda değil. Sadece tavsiyem çıtır çıtır dışı çikolatalı, içi etimek. Evet, çikolatalarımızı doğradık yine. Ben yine bitter kullanıyorum. Bunu benmari usulü eritiyorum şimdi.
Evet, çikolatalarımız hazır. Şimdi bunun içerisine bu krotonlarımızı veya etimeklerimizi atıyoruz. Her tarafını şöyle güzelce bulayacağız. Daha sonra fırın kağıdına sereceğim bunları tek tek ve buzdolabına veya buzluğa göndereceğim. Şu kalanları da atalım güzelce. Evet, çikolatalı krotonlarımı şimdi buzdolabına gönderiyorum. En son olarak üzerine ekleyeceğim ve servise hazırdır. Ve işte o müthiş an geldi. Tahinin ve çikolatanın enfes uyumu. İçi havalı. Tadı müthiş. Şöyle kıtırımızdan da alalım. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapmaz sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.